Yaşayanların hayatımda böyle bir ağrı görmedim dediği böbrek taşlarını konuşacağız bugün. Konuğumuz üroloji uzmanı operatör doktor Kemal Dursun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam.
Peki bir taş tespit edildi. Bunun tedavisinde ne yapmak lazım?
Taş tespit edildiği zaman 5 milime kadar olan taşlara genelde bir şey yapmıyoruz. Kendi kendine spontan dediğimiz düşürebiliyorlar.
Ne yapacaklar? Bu esnada bol su içecekler.
Bol su içecekler, işte kanalı genişletecek ilaçlar var.
Hı hı.
Bazen prostat ilaçlarını kullanıyoruz bu amaçla.
Hı hı.
Bazen kanalı kayganlaştırarak etki eden takviye ürünler var piyasada.
Hı hı.
Onları öneriyoruz. Eskiden ip atlayın derlerdi, koşun derlerdi ama ben daha kolay bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Hani parmakların üzerinde kalkıp vursunlar kendilerini böyle.
Hı hı. Hı hı.
Düşürmezse bir hafta sonra kontrole çağırıyoruz.
Ne kadar bekliyoruz? Bu tespit ettik.
Ben bir hafta bekliyorum genelde.
Bir hafta sonra bir daha bakıyoruz. O taş duruyor mu, düşmüş mü diye.
Bütün ufak taş hiç hareket etmediyse, şikayetleri devam ediyorsa, taş tıkadığı için böbrek genişliyorsa o bir şekilde böbrekte nefron kaybına sebep olabiliyor.
Hı hı.
Daha fazla beklemenin bir anlamı yok. Ama hareket etmiş, bayağı inmiş aşağı, bir hafta daha bekleyebiliyoruz. Ama 5 milimin üzerinde bir taş varsa teorik olarak hani düşürme ihtimali çok düşük. 5 milimin üzerindeyse ameliyat öneriyorum ben.
Peki ne yapılıyor ameliyatta?
Ameliyatta idrar kanalından girilip kamerayla böbrekte olduğu zaman taşlar eskiden açık ameliyatla alırdık.
Hı hı. Hı hı.
3 santim veya altındaysa öncelikle bunu öneriyorum. Bu flexible üreteroskop.
Hı hı.
İdrar kanalından girip taşın nerede olduğunu bulup ondan sonra da şu yoldan gönderdiğimiz lazer elektrodu ile o taşı orada toz haline getiriyoruz.
Hı hı.
En az invazif yöntemlerden biri bu.
Hı.
En kötü ihtimalle ertesi gün evine gidiyor.
Bir kişi böbrek taşı oluşmaması için alabileceği önlemler var mı?
Genetik faktörler etkili olabilir, metabolik problemler etkili olabilir. Kişiye bağlı şeylerde de işte aşırı tuz tüketenler, onu kısmasında fayda var. Suyu az tüketenler, idrarını çok tutuyorlar insanlar. Ama fazla idrar tutmak da pek iyi değil.
Anladım.
Sebebi biriken idrar, orada rezidüv olarak sürekli kalan idrar bir süre sonra enfeksiyona meyil artırıyor. Enfeksiyon olduğunda da enfeksiyona bağlı taş ihtimali de oluyor. Yani o yüzden dikkat etmekte fayda var.
Peki. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam.